Başladı mı? Başladı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft. Yalan ama.
<laughs> Ben de varım bu arada. Aa,
Bu da çekiyor.
Ben video çekmiyorum da.
Korumalarımız da.
Yanındayım.
Bak bu.
Bu arada yeni videomu bekleyenler.
Bak bu bizim komutan, haberiniz olsun. Mahmut komutan. Mahmut. Arabayı göstereyim.
O sürü görüyorum da geliştirmişsin.
Evet. Bom, bom, bom. Size parkımı da göstereceğim. Şuraya koyayım. Bak parkım burada.
Ben yaptım daha doğrusu da.
Hı.
Orayı başlayalım. Bakalım fişkiğimiz otomatik bu arada. Test.
Bak şimdi kapanıyor. Dur gösteremedim. Açıldı. Bakın bunun içinde de su var.
Şu an boş kova var çünkü suyu dışarıya attık. İki kere basmamız bizim için uygun.
Bakın şimdi burada kova dolu. Açık kalsın değil mi? Çünkü gündüz olduğu için. Geceleri de kapatırız.
Ona bir sistem yapabilirim.
Ne?
Böyle geceleri kapanacak otomatikman.
Kendisi.
Hı hı.
Tamam. Al. Berkan'a verdim telefonu şu anda. Berkan oynuyor. Ben oynamıyorum.
Şimdi arkadaşlar. Önce bunu otomatik yapalım. Şimdi bir ana güneş panelimiz olacak. Ana güneş paneli. Yatağa çıkmam lazım. Oh be. Vücudum şey. Gene telefon.
Rahatladı.
Ne yapacaktım? Ha, duvar. En son duvarı örecektim.
Arkadaşlar kusura bakmayın da evi gösterdiğimde ev dağınıktı biraz. Kerim Efe diye arkadaş var benim, o bozdu da.
Nasıl? Sen arkadaşlara evini mi gösterdin?
Evet.
Öyle bir video görmedim ben.
Şey yapamadım.
Arkadaşlar bana bakın.
Paylaşamadım.
Ana Amire geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar
Amire'yi bilmeyenler için.
Video çektikten sonra ineriz hadi Amire. Berkay sen annen çağırıyor.
Yalan atma lan. Yalancıdır kendisi. Hem de bayağı yalancıdır.
Kapıyı kilitledim. Oh yeah. 1500 IQ seviye.
Herkes ya çalıyor.
Herkes mi?
Herkesin Ferit'in sözünü çalıyor ya. Sonra buna YouTuber diyorlar. Neyse bir şey demiyorum.
Aynen aynen.
Kapatalım şurayı bir güzel.
Sen daha hırsızı demeyi bilmiyorsun. Hırkızlık dedin demin.
Biliyorum. Hırsız. Hırkız. Ben öyle konuşurum. Severim böyle
Acayip adamsın sen de bir ya.
Severim böyle konuşmayı.
Sen arkadaş olduğun günden beri benimle uğraşıyorsun ya.
Biraz kulağını çekebilirim. <laughs> O da arkadaş olduğumuz için onu sinir etme amacım. Eğlenceli. Eğlencenin tek adresi Miraç Main ve Berkan.
Benim videolarım televizyondan çıkmıyor. Telefondan çıkıyor, haberiniz olsun.
Neden? Eski YouTuber olduğu için.
Yalan söylüyorlar. Ben daha yeni başladım. 3 tane 4 tane videom var. Ondan anlayabilirsiniz.
Eziktir kendisi.
Asıl kendisi ezik.
Dedi, bak asıl kendisi ezildi. Benim dediğimin aynısı. Yani kendine demiş oluyor.
Asıl kendin eziksin dedim.
Hadi. Oy. Yine düştüm. Heh. Düşüyorum. Oh my god.
Ya bir kapı yapmayacağım mı ya? İnsanlar nereden girecek o zaman?
Kapı ayarlayacağız canım. Akşamları kapanacak. Öyle bir sistem ayarlayacağım.
Ver burayı ben yapayım, otomatiği sen yap.
Şu an otomatik değil zaten. Bu otomatiğin bir parçası. Onu ben kırmadım.
Aynen aynen. İzleyenler gördü. Şu anda izleyebilir, bilemezsiniz. Çünkü.
Ne bilecek? Belki de sen almıştın. Kamera yok arkayı gösteren. Arkada ne var acaba?
Merhaba. Aa, düştüm.
Yine yere doğru yapıştım. Gene ön. Mükemmelim ya. Kendimi çok severim. Ama çok korkuyorum.
Ya bebek gibi zıplıyorum yine.
He? Vay vay. Vay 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 vay. Beni bilenler bilir. Ben vay vay vaycıyım.
O da değil de bu neden tren çekiyor biliyor musun arkadaşlar? Çok izlendiği için.
Arkadaşlar onu bazıları bilmeyebilir. O benim eski kanalımda çok tren videoları çekerim çünkü izlenir.
Tren İyi yok. Tren, tren, tren. O nasıl yazış ya?
Tren. Tren.
Tren, tren.
Tırın tırın dın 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 tırın tırın tırın. Ya bu telefonum
Sen kaç senedir yapıyorsun bu işi ya?
hangi işi?
Minecraft video.
Uzun senedir.
Söyle. Ya saklama.
Her bir
He, Gayretli Evin de var ya Ferited dünyasında.
bu Ferit'i izler. Bir daha
Bir tane Ferit'le Tarık var. Ahmet abi onları zincirle bağlıyor. Ondan sonra Gayretli birisi odaya gidiyorlar. Zincire diyor, ay testereyle keseceğim diyor. Ben bu testereyle hırkızlık yapıyorum. Kapıları kesiyorum, duvarları kesiyorum. <laughs>
neydi o? Aha bu da.
Bu da mı?
Burada.
Sen artık bebekçiyi bırakır mısın?
Buğday.
10 yaşında adam olmuşsun.
Tamam. Burada.
Ben bile senden ufağım, senin kadar.
Konmuyor. Koyulmuyor. Koyulmuyor. Heh.
Aynen.
Aynen. Olmadı. Böyle yapayım. Hop böyle. Mükemmel bir atlayış. Hoppala.
Şalter koymayacağım mı?
Hayır. Bu hep açık olacak. Akşam olsa keşke ya. Bir akşam oldu.
Yapsana.
Ne olacak ki?
İzleyenler.
Ben gideyim içeri.
Bak bizden diyecektim de.
Allah. Ya gece oldu. Partlar kapandı ya. <laughs> Miraç'ın ağzı açık kaldı.
<laughs> Ağzım açık kaldı.
Güzel mi?
Çok güzel.
Şimdi şelaleye geldi sıra.
Gündüz yap da şu havayı.
Dubi dubi.
Ya bebekçe konuşma dedik ya.
<laughs> Tamam tamam. Şimdi de 20 yaşındaki adam gibi konuştum.
Sen sensin.
Ay Mira. Ay Miralar.
Aymira deli de arkadaşlar.
Biraz.
Ya biz video çekiyoruz. Yürü git.
Berat. Ay Mira değilmiş.
Efendim. Ya video çekiyoruz. Dur ya.
Vay. Vay. Trilyon milyon TL. Hoppala. Şöyle bir sistem çekiyoruz.
Ya sen öyle nasıl görüyorsun?
Saat. <laughs> Miraç bunu 2 saatte anca yapıyor.
Neyi?
Bunu.
Evet.
Ben tek tuş. Tak tak tak. Bitti.
2 saatte de yapmıyorum.
2 saat değil de lafın gelişi 2 saat. Daha bir şeyden anlamıyor ya. Önce çimen. Çimen oğlu çimen. Eşek oğlu eşşoğlu eşek. Vay.
Video çekiyoruz video.
Arkadaşlar.
Video. Video çekiyor.
Arkadaşlar. Bunlar işte. Her neyse.
Arkadaşlar Berat da deli. Ne yapıyor biliyor musun?
He.
0 abonesi var. 0 like'ı var. Bir de 6 abone 6 like'lı adamlara diyor ki bot diyorlar. Bot diyor. Daha kendisine hiçbir şey yok. Kanalı bile açmamış.
Kendisine değil.
Kanal.
Arkadaşlar bir redstone'un üstünden kum düşmüyor. Havada duruyor bakın.
Acaba şunu koyduğundan olabilir mi?
Hayır.
Buraya şöyle. Bak arkadaşlar, normalde olsa
<laughs> Gördün mü?
Burası redstone, bak yine de duruyor. Burada
Çünkü orası ne?
Bak duruyor. Çünkü redstone var. Redstone onu tutuyor. Ay, burayı kapatmamam gerekiyordu. Şurayı yeşilliklerle gizleyin. Ha, şöyle bir şey var. Kamp yapıyormuş gibi.
Video uzun sürmesin ya, değil mi?
Arkadaşlar bu kadar. Video bu kadar değil de işimiz bu kadar.
Ya ben de oynayayım, ver ben.
Hayır, bir dur. Olmadı da.
Aa!
Arkadaşlar.
Bakayım oldu mu?
Onu kır. O şarteli.
Evet. Ne?
Çalışmaz, boştu. Bakalım. Şu an şelale kapalı.
Neden?
Tersine çevirmiyorum. Heh. Açıldı. Hemen kamp şeyini yeniden koyalım.
Şimdi bana bunu kamp ateşini koyduğunda o kapanıyor.
Burada. Hayır. Kapanmaz. Normal blok koysan onu kapanıyor ve güneş alamıyor. Ama bu kamp bloğu sıkıntı yapmıyor bak. Şimdi parkımız.
Gece olunca kapanıyor mu?
Evet bak şimdi arkadaşlar park.
Şimdi gece yap bakayım.
Daha bir göstereyim.